Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber s2g Esports Papara Supermassive karşılaşması hakkındaki iddaa tahminlerimi ve düşüncelerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Düşüncenizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz bizleri çok mutlu ederseniz videomuza geçelim. Evet, ilk öncelikle dilerseniz S2G tarafından başlayalım. s2g Esports büyük finale Fireflux'ı 3-1 geçerek geldi. Fireflux karşılaşmasında daha önceden belirttiğim gibi Russ gerçekten çok güzel bir oyun ortaya koydu. Duelist entry rolünü çok iyi sahiplendi. Gününde bir Russ fark yaratabileceğini söylemiştim. Gerçekten çok da güzel bir oyun karakteri ortaya koyarak takımına galibiyeti getirdi. Fakat tabi bunların yanında supportlarının da çok iş yaptığını söylemekte fayda var. Riens, Rizi, yani bir entry rolünde olmamalarına rağmen Sova, Fade, Killjoy ve Breach oynamalarına rağmen çok güzel bir support oyunu ortaya koydular. Russ'ı çok iyi tam anlamıyla bir supportladılar yani. Takım oyunu sayesinde Fireflux'ı 3-1 skorla geçip büyük finale çıkmaya hak kazandı. Tabi gene önceki videolarımızda da belirttiğimiz gibi çok iyi IGL'lerden birisi olan Paura da gene bu maçta kalitesini göster. Çünkü çok zorlu bir maç arkadaşlar. Fireflux da ligimizin favori takımlarından birisiydi. Yani Valorant her zaman söylüyoruz bir mental oyunu. Yani yaşlarına bakacak olursak Fireflux'ta iki tane çok genç oyuncu var. Wood ve Y2J. Yani buna rağmen onlar da maçta çok güzel oyun ortaya koydular. Hele Wood yani keza o da Russ kadar duelist performansını bir o kadar iyi üstlenmesine rağmen takım oyununda s2g Esports kazandı. Papara Supermassive tarafına gelirsek de arkadaşlar Parla'ya karşı 2-0 geriye düştükleri bir seride 3-2 geriden gelerek kazanmayı bildiler. Yani inanılmaz bir performans sergilediler. Açıkçası ben o karşılaşmanın da zaten gene başa baş gideceğini düşünüyordum. Fakat bu kadar yani 2-0 skor farkından sonra geri dönerek kazanılmış bir maç hiç beklemiyordum. Yani tamamıyla inanılmaz bir seri izledik zaten. Yani seri bir o tarafa gitti bir bu tarafa gitti desek yanlış olmaz. 2-0'dan sonra Parla tarafına gitti. Evet doğru. Fakat 2-1'den sonra Icebox map'i yani inanılmaz makro hatalar sayesinde, mikro hatalar sayesinde Papara tarafına gitti. Papara Supermassive tarafına gitti. Fakat Lotus'ta da net bir oyun sergileyen taraf Papara Supermassive oldu. s2g Esports ve Papara Supermassive karşılaşmasına gelecek olursak da arkadaşlar büyük final. Yani bu Split 1'in benim bildiğim bir önemi yok. Sadece para maçı olacak. Yani birinci 140.000 TL, ikinci de 70.000 TL alacak. Onun haricinde hani doğrudan lige gitme vesaire var mı bilmiyorum. En azından VLRG'de gözükmüyor. Bu maç hakkında zaten iddaa oranları ekranda siz görüyorsunuz. Papara Supermassive'i favori göstermiş. Keza ben bu karşılaşmada Papara Supermassive'i 1-0 önde görüyorum. Son zamanlarda mükemmel bir çıkış yakalayan Burzy ve Easy'nin önderliğinde Papara Supermassive seriyi zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Benim bu karşılaşma için ana tercihim arkadaşlar Papara Supermassive kazanır olur. Fakat biraz daha garantiye kaçmak gerekirse Toplam oynanan haritalar 3.5 üst. Yani 4. haritayı görürüz seçeneği olur. Onun da yaklaşık oranı 1.98 bandındaydı. 1.95-1.98 arasındaydı yabancı birisi de yanlış hatırlamıyorsam. Yani hem Papara ekibi için hem de S2G ekibi için kolay bir maç olmayacak elbette. Fakat hem uzun süredir birlikte olmalarından ötürü ben Papara Supermassive takımını 1-0 önde görüyorum. Bir önceki videomuzda 2-0 önde görüyordum. Fakat hani dengeler eşit, kadro yapısı olarak gayet hani dengeli bir maç izleyeceğimizi söyleyebiliriz. Paura'nın IGL'liği burada bir tık ön plana çıkması gerekir. Cydrex tarafında kıyasladığımız zaman Paura Cydrex'ten daha iyi bir IGL olmasına rağmen takım oyununu ortaya koyan, takım karakterini ortaya koyan tarafın ben seriyi götüreceğini düşünüyorum. Burada da Papara Supermassive'in galip gelmesinden yana ben tercihimi kullanıyorum arkadaşlar. Ana tercihimiz Papara Supermassive kazanır. Fakat daha garantiye gitmek gerekirse toplam oynanan haritalar 3.5 üst. Yani biz arkadaşlar 2-2, 3-1 skor bekliyoruz. Öyle yani direkt 3-0 kolay bir maç, kolay bir seri beklemiyoruz şahsen. Yani takımdaki herkes kendi bireysel performansını zaten ortaya koyarsa bu maç, bu seri çok bambaşka yerlere gideceğini düşünüyorum. Videomuzu izlediğiniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Video şunu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.